Arkasında böyle izler bırakan bir arıyla karşılaşırsanız sakın bal sanıp tadına bakmayın. Çünkü bal arkadan atılmıyor, önden kusuluyor. Aslında polen toplayan bir arı tüm poleni midesinde depoluyor ve kovana ulaştığında en yakın işçi arının ağzına kusuyor. Bu işçi de bir sonrakine, o da başkasına derken polen tam 100 kez ağızdan ağza dolaşıyor ve bu süreçte arıların midesindeki enzimler poleni işleyip bala dönüştürüyor. Kıvama geldikten sonra da peteklere doldurulup kanat çırparak soğutuluyor. Ancak arıların midesinde kalan artıklar da kovan kirlenmesin diye dışarıya bırakıldığı için
Beyin ameliyatı bazen hasta uyanıkken yapılır ve bu, doktorların kritik beyin bölgelerine zarar vermemesi adına aldıkları bir önlemdir. Doktorlar, hastadan konuşma veya kollarını hareket ettirme gibi görevler yapmasını isterler ve hastanın tepkilerini doğrudan gözlemleyerek önemli beyin bölgelerinin etrafında kontrollü ve hassas bir şekilde çalışırlar. Böylece temel fonksiyonların korunmasını sağlayarak hataları minimize ederler.
Doktor size iğne yaptığında bazen iğneyi damarınızın tamamen içinden geçirerek yanlışlıkla iki taraftan da delebilir. İğne çıkarıldığında damarda iki delik oluşur. Vücudunuz kanı pıhtılaştırıp bu delikleri kapatmadan önce sızan kan çevre dokulara doğru yayılır. Bu sızan kan cilt altında koyu renkli ve hassas bir bölge oluşturarak morarma ve lekelere neden olur.
Bu 7 yerde asla su içmeyin. 1. Banyodan sonra su içme, İçilirse organlarınız yaşlanır. 2. Acı yedikten sonra su içme, İçilirse reflü, gastrit ve bağırsak rahatsızlığına yol açar. 3. Uyku arasında su içme, beyni olumsuz etkiler. 4. Meyveden sonra su içme, İçilirse asit ortaya çıkar. 5. Koşup yorulduktan sonra su içme, İçilirse karaciğer ve dalağınız büyür. 6. Tatlı yedikten sonra su içme, şeker yükselmesine sebep olur. 7. Kustuktan sonra su içme, İçilirse vebaya sebep olur. Daha fazlası için takip et ve hesabıma göz at.
Eğer yürürken veya koşarken ayak bileğinizi burkarsanız, ekleminizi destekleyen bağlar aşırı zorlanarak lifleri yırtılabilir. Bu burkulma hemen şişliğe neden olur ve yırtılan lifler iltihaplanır. Bu durum hareket etmeyi neredeyse imkansız hale getirir. Zamanla şişlik azalır ve bağlar ile lifler tekrar kaynaştıkça ayak bileği iyileşir.